Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Muhtarlar Buluşması programının katılımcıları on iki Şubat'ta görev yapan muhtarlar oldu. Şairler Tepesi'nde gerçekleştirilen buluşmada Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, on iki Şubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş, AK Parti İl Başkan Yardımcısı Ali Köfte, AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanı Durdu Safa Kekeç ile Büyükşehir Belediyesi ve KASKİ'nin ilgili bürokratları muhtarlarla bir araya geldi.
Alakalı bir daha bir görüşelim.
Muhtarlarla karşılıklı istişare edilen toplantıda altyapıdan ulaşıma, yol bakım ve onarımından çevre düzenlemelerine kadar pek çok başlıkta mahallelerin ihtiyaçları tek tek ele alındı.
Birinin kaldırılması. Vatandaş bunu talep ediyor.
Katılımcı yönetim anlayışını esas alan buluşmada talepler not alındı ve çözüm için gerekli planlamaların yapılacağı belirtildi.
on iki Şubat ilçemizde adeta bir maraton halinde muhtarlar toplantımızı yapıyoruz. Her biri yani uzun zamanlar sürüyor ve beş grup halinde bugün beşinci grubunu yapıyoruz. Ben ilçe başkanımıza öncelikle buradaki özverisi için çok çok teşekkür ediyorum Durdu Sefa Başkanımıza. Tabii bunları da yapmaya devam edeceğiz. Bugün de otuz mahalle muhtarımızla beraberiz. Burada amacımız şu, on iki Şubat bizim en büyük ilçemiz. Adeta nüfusumuzun yarısını kapsıyor. Bir il nüfusundan daha fazla nüfusa sahip bir ilçemiz. Burada insanımızın konforu, insanımızın yaşam şartlarının, standartlarının yükseltilmesi, şehircilik anlamında daha iyi standartlara kavuşturulması hepimizin önceliği. Burada en büyük paydaşımız tabii muhtarlarımız. Sağ olsunlar, ben on iki Şubat Belediye Başkanımızla beraber çok uyumlu bir biçimde çalışıyoruz ve muhtarlarımızla da iyi bir diyalogumuz var. Bunu da inşallah sahada vatandaşımızın konforuna yansıtmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. İnşallah bugün de o toplantılarda bu vatandaşlarımızın hayatını etkileyecek işleri beraberce kararlaştıracağız. Beraberce inşallah buralarda almadığımız aksiyonlar varsa onları almaya çalışacağız. Ve e, dediğim gibi vatandaş, tek amacımız olan vatandaşlarımızın daha iyi şartlarda yaşamasını hep beraber sağlamış olacağız. Biz başkanlarım gibi ben de sözü çok fazla uzatmayacağım. Çünkü bugün sizleri ve sizlerin mahallelerle, mahallelerinizle ilgili problemlerini konuşmaya geldik. Ekip arkadaşlarımız buradalar. Onlar da dediğim gibi yani biz de göreve başladığımız hem on iki Şubat'taki arkadaşlarımız hem Büyükşehir'deki arkadaşlarımız gerçekten göreve başladığımız ilk günden itibaren Canhıraş, tüm özverileriyle, çünkü deprem yaşamış bir şehri ayağa kaldırmak, orada belediyecilik yapmak kolay bir iş değildir. Oradaki arkadaşlarımız da sağ olsunlar büyük bir özveriyle çalışmalarını yapıyorlar. Onlarla beraber bu toplantıdayız. İnşallah hep beraber dediğim gibi vatandaşlarımızın sorunlarını sizlerin ağzından dinlemiş olacağız. Ben katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Muhtarlar, Büyükşehir Belediyesi'nin mahallelere yönelik yaklaşımından memnuniyet duyduklarını ifade ederken, Başkan Fırat Görgel'e sorunları birebir dinlemesi ve çözüm odaklı yaklaşımı için teşekkür etti.
Demir.